Herkese merhaba, haftalık piyasa analizimize hoş geldiniz. Gelin hep birlikte yirmi dört otuz Kasım iki bin yirmi beş haftasında piyasalarda neler yaşanmış, öne çıkan gelişmeler neymiş, objektif bir şekilde değerlendirelim. Evet, gündemimize hızlıca bir bakalım. Önce Borsa İstanbul'un haftalık performansıyla başlayacağız. Sonrasında yatırım fonlarındaki hareketlere, emtia piyasalarındaki son duruma, küresel gündeme ve tabii ki Türkiye ekonomisindeki başlıklara değineceğiz. Son olarak da önümüzdeki haftanın takvimine bakıp bitireceğiz. Haydi Borsa İstanbul'la başlayalım. Bu hafta özellikle sektörler arasında ciddi ayrışmaların yaşandığı oldukça ilginç bir haftaydı. Gelin detaylara bakalım. BIST yüz endeksine baktığımızda o kritik on bir bin puan seviyesinin yine bir direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Endeks buradan gelen satışlarla haftayı on bin sekiz yüz doksan sekiz virgül yetmiş puandan kapattı. Yani haftalık bazda baktığımızda oldukça sınırlı, yüzde sıfır virgül yirmi ikilik bir kayıp söz konusu. İşte haftanın hikayesi de tam olarak bu tabloda yatıyor aslında. Endeks yatay kalmış gibi görünse de ciddi bir hareketlilik vardı. Bakın, bir tarafta bankacılık endeksi yüzde beş virgül elli dörtlük müthiş bir getiriyle haftanın yıldızı oluyor. Bunun arkasında tabii ki hem küresel faiz indirimi beklentileri hem de ülkemize yönelik yabancı ilgisinin devam etmesi var. Ama madalyonun diğer yüzünde madencilik endeksi var. O da yüzde dokuz virgül yetmiş yedi gibi sert bir düşüşle en kötü performansı sergiliyor. Spor ve tekstil de onu takip ediyor. Yani tam bir ayrışma haftası yaşamışız. Peki, borsa böyleyken yatırım fonları tarafında neler oldu? Gelin şimdi de fonlardaki performansa ve yatırımcıların tercihlerinin ne yönde değiştiğine bakalım. Haftanın en çok kazandıran fonlarına baktığımızda zirvede Inveo Portföy birinci değişken fonu görüyoruz. Getirisi yüzde sekiz virgül yirmi beş. Gerçekten de oldukça iyi bir performans. En çok kaybettiren tarafta ise İş Portföy BIST Teknoloji Ağırlık Sınırlamalı Endeksi hisse senedi fonu var. yüzde dört virgül otuzluk bir kayıp yaşamış. Bu da bize teknoloji tarafında bir miktar baskı olduğunu gösteriyor. Peki yatırımcıların ilgisi ne yöndeydi? Yatırımcı sayısı en çok artan fona baktığımızda A bir Kapital Portföy'ün borçlanma araçları fonunu görüyoruz. beş yüz doksan beş yeni yatırımcı gelmiş, yani riskten biraz daha kaçan, daha güvenli liman arayan bir yatırımcı profili var. En çok yatırımcı kaybeden fona baktığımızda ise Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu dikkat çekiyor. bin yüz kırk dokuz kişilik bir çıkış olmuş. Bu da küresel teknoloji hisselerine yönelik algıdaki değişimi yansıtıyor. Şimdi fonları değerlendirirken sıkça kullandığımız bir kavram var: Sharpe rasyosu. Nedir bu? Aslında çok basit. Bir fonun performansını ölçerken sadece ne kadar getiri sağladığına bakmak yetmez. O getiriyi ne kadar risk alarak, ne kadar dalgalanmayla elde ettiği de çok önemlidir. İşte Sharpe rasyosu tam olarak bunu ölçer. Yani aldığınız riske değip değmediğini gösterir. Rasyo ne kadar yüksekse fon o kadar verimli çalışmış demektir.
İşte az önce anlattığımız Sharpe rasyosuna göre bu haftanın en başarılı fonları da bu listede. Bakın, T P iki kodlu fon yirmi dört virgül yetmiş birlik bir oranla zirvede. Bu ne demek? Aldığı her birim risk karşılığında en iyi getiriyi üretmeyi başaran fon bu olmuş. Yani yatırımcısını en az hırpalayarak en iyi performansı sunmuş diyebiliriz. Fonları geride bırakıp şimdi de emtia piyasalarına bir bakalım. Orada da özellikle jeopolitik gelişmeler ve küresel risk iştahındaki değişimler fiyatlamalarda etkili oldu. Emtia tarafında iki farklı hikaye vardı bu hafta. Birincisi petrol. Brent petrolün varil fiyatı altmış üç doların altına geriledi. Bunun en temel sebebi Ukrayna'da savaşı bitirmeye yönelik diplomatik çabaların ve yaklaşan OPEC artı toplantısına dair beklentilerin yarattığı iyimserlikti. Diğer yandaysa değerli metaller vardı. Altın ve gümüşe olan talep arttı. Bunun sebebi de küresel piyasalarda risk iştahının artmasıyla yaşanan o her şey rallisi dalgasıydı. Az önce bahsettiğimiz her şey rallisi konusunu biraz daha açalım. Şimdi küresel gündeme ve bunun piyasaları etkilerine odaklanacağız. Bu hafta gerçekten de neredeyse tüm varlık sınıflarının yükseldiği ilginç bir haftaydı. Evet, Bloomberg'in bu grafiği durumu çok net özetliyor. Finans piyasalarında everything rally, yani her şey rallisi olarak adlandırılan bir durum yaşandı. Bakın grafiğe, hisse senetleri, tahviller, bitcoin, emtialar hepsi aynı anda koordineli bir şekilde yukarı gidiyor. Kasım ayını işte böyle güçlü bir yükselişle kapattık. Peki bu ralliyi ne tetikledi? Aslında arkasında birkaç önemli neden var. Birincisi, Amerika'dan gelen iş gücü piyasası verileri beklentilerden zayıf geldi. Bu da piyasalarda ekonomi soğuyor, o zaman Amerikan Merkez Bankası Fed, Aralık'ta faiz indirimine başlayabilir beklentisini çok güçlendirdi. İkincisi, buna bağlı olarak on yıllık Amerikan tahvil faizleri bir ay sonra ilk defa yüzde dördün altına indi. Bu da riskli varlıklar için çok olumlu bir gelişme. Son olarak da bir spekülasyon, Fed'in bir sonraki başkanı olarak daha düşük faizleri savunan Kevin Hassett'in adının geçmesi de bu iyimser havayı destekledi. Peki, dünya genelinde bu gelişmeler yaşanırken bizim tarafta, yani Türkiye ekonomisinde hangi başlıklar öne çıktı? Gelin şimdi de yurt içi gündeme odaklanalım. Bu haftanın en önemli açıklamalarından biri Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'dan geldi. Dedi ki, enflasyon dinamiklerinde daha net bir ayrışma gözlemliyoruz. Hissedilen enflasyon ağırlıklı olarak gıda ve kira kalemlerinden besleniyor. Bu çok önemli bir tespit. Yani resmi rakamlarla sokağın enflasyonu arasındaki farkın temel nedenlerine işaret ediyor. İşte Sayın Karahan'ın bahsettiği o ayrışmayı bu grafikte çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bakın, hane halkının yani bizlerin on iki aylık enflasyon beklentisi evet bir düşüş trendinde ama hala piyasa profesyonellerinin ve reel sektörün beklentilerinden ne kadar yukarıda olduğunu görüyoruz. Aradaki makas hala çok açık. Gelin bu grafiği biraz da rakamlarla somutlaştıralım. Kasım ayı itibariyle piyasa katılımcıları önümüzdeki on iki ayı için yüzde yirmi üç virgül kırk dokuzluk bir enflasyon bekliyor. Reel sektörün beklentisi yüzde otuz beş virgül yetmiş, hane halkının beklentisi ise aylık bazda iki puandan fazla düşmesine rağmen hala yüzde elli iki virgül yirmi dört seviyesinde. Beklentileri birbirine yaklaştırmak dezenflasyon sürecinin önemli adımlarından biri olacak.
Evet, geride bıraktığımız haftayı özetledik. Peki önümüzdeki bir beş Aralık haftasında piyasaların radarında hangi veriler olacak? Gelin bir de gelecek haftanın takvimine bakalım. Yurt içinde haftanın en ama en önemli verisi şüphesiz üç Aralık'ta açıklanacak olan Kasım ayı enflasyon verisi olacak. Piyasanın ortak beklentisi yıllık tüketici fiyat endeksinin yüzde otuz bir virgül elli bir seviyesine gerilemesi yönünde. Bu rakam dezenflasyon sürecinin beklentilere uygun gidip gitmediğini görmek açısından hayati önem taşıyor. Takvime genel olarak baktığımızda yurt içinde çarşamba günkü enflasyon verisi tabii ki öne çıkıyor ama küresel tarafta da gözümüz Amerika'da olacak. Pazartesi günü I S M imalat verisi, çarşamba günü A D P özel sektör istihdam raporu ve özellikle perşembe günkü haftalık işsizlik başvuruları Fed'in faiz kararına yönelik beklentileri şekillendireceği için çok ama çok yakından izlenecek. Cuma günü de Euro bölgesinden gelecek büyüme verisi var. Kısacası yine yoğun bir veri haftası bizi bekliyor. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra akıllardaki o kilit soru şu oluyor. Enflasyon beklentilerinin bu kadar ayrıştığı ama bir yandan da yabancı sermayenin geri döndüğü bu ortamda önümüzdeki hafta açıklanacak veriler Türkiye için sürdürülebilir bir dezenflasyon, yani enflasyonu düşüş patikasını gerçekten teyit edebilecek mi? Evet, bu haftalık analizimizin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Eğer içeriğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve gelecek analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.